İspanya, daha önce deniz piyade birlikleri tarafından kullanılan M60A3 tanklarını emekliye ayırdı. Tanklar, 47 bin avroluk açılış fiyatıyla açık arttırmaya çıkarıldı. Kısa bir süre önce İspanya, M60 Patton kullanıcısı ülkeler listesinden çıktı. İspanyol deniz piyadeleri tarafından kullanılan M60A3 konfigürasyonundaki son tank, envanterden çıkarıldı. 2017 yılından itibaren 120 mm topa sahip VCR Dragon araçları lehine aşamalı olarak kullanımdan kaldırılan M60A3 tanklar, açık arttırmaya sunuldu. Envanterden çıkarılan tanklar, birçok kişinin beklediği gibi Ukrayna'ya hibe edilmeyecek. Bunun yerine tanklar, her biri için yaklaşık 47 bin avroluk açılış teklifiyle açık arttırmaya çıkarıldı. Teklifler 26 Nisan'a kadar verilebilecek. İspanya'nın envanterden çıkardığı M60A3, 1970'lerde modernize edilmiş atış kontrol sistemi ile donatılmış bir tanktı. Tanıtıldığında modern gözlem ve hedef tespit cihazları